Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz diyelim. Şimdi Karsan'a tekrar bir bakalım arkadaşlar. Karsan hakkında daha önceden de e, videolar hazırladık. Daha önceden de analizini yaptık. E, Karsan hakkında söylediğimiz ilk şeyler neydi? En önemli şeyler neydi? Evvela neydi? Hissemizin yaptığı, hatta biraz daha geriden gelerek anlatmak istiyorum. Bakın, Karsan iki bin yirmi Temmuz ayından başlattığı bir çanak hareketi oluşturdu arkadaşlar ve iki bin yirmi birin başında, yani Ocak ayının ortalarına doğru bu çanağı kırarak yukarıya doğru hedefine gitti. Hatta hedefinden fazlasına bile gitti. Ardından bu beş on dokuz Fibo bölgesine, zaten o tarihlerde de biraz dikkat edilmeli diye söylüyorduk ki burada da sert hareketler yapmıştı hisse. Yeniden bir, e, burada da formasyon oluşumu üzerinden yukarıya kırılım gelip daha yukarı hedeflere de ulaşmak isteyecek mi diye düşünürken, özellikle oradaki hedef şu üç dört yüz on dörde geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Hisse bir sabah, e, bir ihale kaybı haberiyle beraber taban açtı. Taban taban taban. Buradaki destek bölgesine kadar bu tabanlama devam etti. Buradaki Fibo'dan milimetrik dönüş oldu üç seksen altıdan. Şimdi o tarihten bu tarihe, hadi tam bu tarihe değil de yani Nisan'ın sonlarına doğru diyelim en azından, bir alçalma hareketi başladı arkadaşlar. Hissemiz bakın bir alçalan kanal içerisinde <clears throat> düşmeye devam etti. Düşmeye devam etti sürekli olarak. Ve yani bu sağlıklı bir düşüş şekli aslında. Çünkü zikzaklar halinde. Yani ani pat diye bir düşüş, şöyle düş, yatay yatay seyret. Buradaki çizgi gelsin, çizgiye değince bir daha düş, bir daha yatay seyret. Bunu tekrarladan ziyade hissemiz burada şekilde görebildiğimiz gibi bakın bir tabana, bir tavana, bir tabana, bir tavana zikzaklar halinde sürekli test ederek düşmeye devam etti ta ki doyana kadar. Şimdi bu doyacağı noktayı bulmak zaten işin en, e, çetrefilli kısmı diyelim. Ben açıkçası şuradan da dönebilir diye tekrardan düşünürken üç altmış bölgesinden, e, özellikle kendisinin de tabii ki burada payı var da, e, hafif hafif bozmaya başlamıştı hissenin kendisi de. Bir de üzerine bu yirmi iki Mart, yirmi üç Mart olayı gelince bakın şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Belki de hisse bu kadar düşmeyecekti. Yani devam olarak. Şuradan kırılmıştı. Evet, on dokuz Mart doğru. Bu bölgeye kadar çekilip oradan tekrardan deneyebilirdi şansını. Buradaki Fibo bölgesine kadar. Ama hayır. yirmi iki Mart, yirmi üç Mart o endeksin yüzde yirmi çakıldığı esna içerisinde haliyle bizim Karsan'da duramadı yani. Aşağı doğru sert satış. Bakın fitil aşağı doğru gidiyor ama kalın mum Fibo'da. Önemli olan bu. Zaten o günün hareketleri içinde.
Oradan gelen tepki alımı endeks toparlarken buradaki trendin üstünü test ediyor. Hatta burada bakın bak bak terbiyesizliğe bak bak. <laughs> Bak gelmiş. Trende değdim, dirence geldim. Hemen satış yemeliyim. Peki. Ondan sonra da kırdım. Longçular geldi mi longçular? Basın aşağı. <laughs> Yani bura çok terbiyesiz olmuş gerçekten şurası. Şuradaki mumlar bakın arkadaşlar. Yani kırmış tuzak. Yani satış yiyerek, onay alarak aslında hani e, geldim farkındayım, dirence geldim. Bunun onayını alarak, ederek buradan e, yukarıya doğru kırılım yapıyor. Sanki tamam, her şey tamam, ben devam edeceğim artık, yükselişe geçiyorum der gibi. Ondan sonra bir basmışlar aşağı, hadi bakayım aynı yere bir daha gel. Yani bura biraz fenaymış. <laughs> Girdi mi longçular? Basın aşağı. Oradaki sert satış sonrası bakın şuradaki Fibo'ya bir deyip biraz tema, e, biraz tepki alımı. Bak da olmuyor, aşağı doğru devam. Biz biraz daha inelim. Tam olmadı demiş hissemiz. Ve ardından tekrar bir tepki alımı buradaki Fibo'dan bakın. Geldiği nokta şurası arkadaşlar. Burada üç seksen altıdaki iki dört yüz on dört Fibonacci'miz. Buradan neydi? Hem kanal üstü hem Fibo kuvvetli direnç alanı diyorduk değil mi? Buradan sert satış gelmişti ve ben orada şunu söyledim zaten. Baktığımız şeyler içerisinde. Şu iki Fibo'ya artık bir çok dikkat edelim buraya. üç on dört. Burası hem kanal dibi bölgesine doğru gelecek. Hele burayı da kırınca şu üç altmışı artık buraya bir görelim. Burayı bir e, gözleyelim. Buradan bir şeyler olabilir. Çünkü bayağıdır da düşen trend içerisinde endeks de toparlıyor kendisini. Yani en azından eskaza diyelim yani ufak ufak. Ee, endeks için konuşuyorum bunu o tarihte. Şimdi ondan sonra buradaki düşüş gerçekleşti. Bakın görüyor musunuz? Şuradaki milimetrik dokunuş. Zınk, alım. Şurada birazcık düşündürtme. Ondan sonra ben şurada biraz uyarmıştım yine. Ne olursa olsun artık tamam yeter belki. Bayağı düştü etti ama yani buradan da satış yerse iki Fibo'nun altına iner daha radikal düzeltmeler görürüz diye söylemiştim. Ama yine de şu üç altmış direnç yani hem buradaki kanalın üstü hem Fibo buraya bir tık dikkat edelim demiştik. Ama hisse bizi o noktada germemişti. Direkt kırmıştı. Hacimli bir şekilde sert kırılım, ardından test, yükseliş onayı, hop yukarıya devam. Buradan yukarıya devam ederken de şura hakkında uyardım. Ya tamam, güzel geldik, çok güzel geldik. Şimdi şuradaki dip noktadan, söylediğimiz dip noktadan buraya yüzde otuz altı var. Onu unutmayalım. Burası ama dedim ki iki altı yüz on sekiz, yani hem burada bir trend var geriden gelen hem de burada yine bir Fibo direnci var. Buraya da yine gün içerisinde dikkat edelim dedik. Benim bu dikkat edelim dediğim şeyler e, direkt olarak kesinlikle bakın sat et falan sakın arkadaşlar. Yani bir, bir iki defa öyle gördüm, çok üzüldüm. Aman ben diyorum ki ekranda olsun gözümüz. Riskli yerlere gelirken Ne olur ne biter izleyelim en azından. Karar e, alıp almama konusunda tabii ki ben hiçbir şey söylemem. E, söyleyemem de, söylemem de zaten. Ama hani diyorum ki bir şeyler olabilir. Hani şurada bir, bir şey olacağına şurada, şurada olması daha yüksek ihtimal. O yüzden hani olacak, edecek manasında değil. Yine gözümüzün önünde bulunsun diye. Hisse aynı şekilde şurada üç altmışta yaptığı gibi arkadaşlar. İyi, bana mısın demedi. Şak. Direkt kırdı yukarıya. Kırdı, devam etti. Ondan sonra sırasıyla artık yeni dirençler dedik. dört buçuk dedim, yeni direnç. Yok, pat patlattı gitti. Sonra dedim ki tamam artık <laughs> geldin geldin yeter. Yani biraz soluk alma durumu olabilir. Şu dört seksen altı ve dört yetmiş yedi bir direnç aralığı. Buraya biraz dikkat edelim dedik. yetmiş altıya pardon yetmiş yediye değdikten sonra bakın biraz satış geldi. Oradaki kapanışta söylediğim şey şuydu arkadaşlar. Kapanış şu mumla görüyorsunuz. dört buçuk çok önemli demiştim. Altına gidersek biraz daha e, nanemollah bir şekilde devam edebilir. dört buçuğun üzerinde yine sıkıntı yok demiştim. Hisse oradan tekrar test etti. Bakın bu sefer tam dört seksen altıya gidip yine oradan biraz satış yemişti. Buradaki direnci deneyerek aşıyor. Sağlıklı bir şekilde aşıyor hisse. Oradan gelen satış sonrası bugün artık yeniden bir yüzde dörtlük yükselişte bu noktaya kadar çıkmış hissemiz arkadaşlar. Artık direnç beş on dokuz. beş on dokuzdaki üç fiboya artık gelmiş durumdayız. Çok yaklaşmış durumdayız. Devam edecekse hissemiz beş on dokuzda bir direnç var. Üzerinde artık eski e, zirve noktaları. Artık buranın üzerine bu arada nefessiz çıkarsa artık herhangi bir yerden gelebilir yani. Çünkü şuradaki yükselişin epey nefessiz olduğunu unutmayalım. Tamam, buraya kadar sağlıklı bir şekilde ilerledi. Onu da söyleyeyim ama. Bakın şu analizin yapıldığı yerden buraya yüzde altmış bir marj var arkadaşlar. Yani işte doğru takip piyasa düşerken bile e, insana kazanç sağlayabiliyor. Mesela Beşiktaş'ta yaptığımız analiz de oydu. Tabii ki ben o kadar da tahmin etmiyordum yani. Ne yalan söyleyeyim, o kadar gideceğini de. Bizim oradaki formasyon hedefimiz yüzde kırk beş civarı bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. yüzde yüz yetmiş yaptıysa <laughs> ondan sonra şey, ondan beridir de düşüyor. O da ayrı yani. Şimdi buradaki kanal, alçalan kanal kırıldı. Yukarıya doğru devam ediyor. Artık buradaki yatay dirençlerden birini seçip birazcık satış yese haliyle şaşırtıcı bir durum olmayacaktır. O yüzden hisse bir yer seçene kadar e, devam ediyor yoluna arkadaşlar. Bu beş on dokuz yani her aşılan dirençle bir sonrakinin artık toslama yeri olma olasılığı artar tabii ki biliyorsunuz. Yani nadirdir böyle dirençleri durmadan aşan, durmadan giden. O artık en sert boğalar oluyor zaten onlar. Bir hisse üzerinde de rally modu oluyor yani. Şimdi Karsan epey gitti. Bakın R S I'nin çok yüksek olduğunu unutmayalım arkadaşlar. İlk o satış yediği bölgelerden doksan iki R S I'ye kadar ulaşarak yemişti o satışı. Şu anda yetmişin hala üzerindeyiz. seksen ikideyiz neredeyse. Hakomuz yeşil. Bir sıkıntımız yok. Mumlarımız fitil, fitil değil. Hacimli, kalın mumlar. Zaman geçiriyor yükseldiği yerlerde. Bakın günlük grafikte görüyor musunuz arkadaşlar? Hako ne zamandır yeşil? Yani bakın dirençlere yaklaşıyoruz. Ee, biraz daha dikkatle izlemenin, artık her gelen dirençten biraz daha e, dikkat kesilmenin, ekrana bakmanın faydalı olabileceği zamanlar o sebeple. Bakın günlükteki R S I'nin geldiği yer ne kadar dik gitmiş farkında mısınız? Geldiği yer şu anda seksen neredeyse arkadaşlar günlükteki R S I'nin. Hakomuz iki üç haftadır falan yeşil herhalde. Şurada kaç bar var sayamadım yani. üç hafta var aşağı yukarı gibi duruyor. iki hafta üç hafta öyle bir şey. Şöyle bakın. Geri gelelim dört saatte. Ya da ben bir haftalık bakmak istiyorum günlükten sonra. Ortalamaların hepsini kesmişiz zaten yukarıya. İşte bunun faydalı kısmı da şu. Bakın üç altmıştaki bölge hem kanal hem Fibo'ydu. Orayı kırdıktan sonra üç seksen altıda ortalamaları kırdı hep. Şurada bir yarısını orada kırdı, bir yarısını burada kırdı. Şu an hepsinin çok üzerinde o yüzden. Hisse sert gitti yani. Hakikaten sert gitti. Şimdi haftalıkta bakıyoruz. Ee, yeşildeki üçüncü haftasını geçirmekte. R S I gelmiş altmış dört civarlarına bakın. Bir tık boyun eğme demeyelim. Şu dikelme birazcık inmiş diyelim. yetmişe doğru da bir yaklaşmış şu anda. altmış dörde kadar gelmiş. Buradan bir direnç bir şey çıkar mı? Çıkmaz tabii. Geri geleyim şöyle dört saate. O yüzden temkinli olmanın zamanları ufak ufak geliyor da denebilir arkadaşlar. Yani dediğim gibi gözünüz ekranda olmalı hisseniz bu kadar sert giderken. Şu anda önümüzdeki direnç beş on dokuz. Desteğimiz neresi? dört seksen altı dört yetmiş yedinin içi olduğu gibi desteğimizdir bizim. Tercihen dört seksen altının üzerinde kalabilsek daha iyi olur tabii ki. E, durum bu. beş on dokuzun üzerinde gitmemiz etmemiz demek, kalmamız demek. Yani biraz kalmalı ki ikna olalım. Buralar, e, buraları istediğine ikna olalım diyeyim yani sizlere. Durum bu Karsan'da. Yani sert bir gidiş, üsturuplu bir gidiş aynı zamanda. Yani geldiği dirençlere, desteklere ya sert kırarak gitmiş ya da onay alarak, e, tanıyarak, yani görüyorum seni ama kırıyorum <laughs> diyerekten devam ediyor. O sebeple güzel gelmişiz. Yine dikkatli olalım bakalım artık şu geldiğimiz noktalarda. Öyle diyeyim sizlere. beş on dokuz bölgesi üç Fibo'nun olduğu yer artık. Buranın üzerinde eski yerler, yani kabaca beş buçuklar, beş yetmişler falan yine bir sonraki yeni dirençler olacaktır. Gidiş sert, yeni bir şey, yeni bir zirve test etmek isteyecek kadar sert mi yapacak bu gidişi? Yoksa o kadar henüz gaza gelmedi mi? Bakalım göreceğiz yani arkadaşlar. Yani şöyle de bir şey var bu arada. Hisse ben yapacağım derse, ben gideceğim derse tabii ciddi yukarılarda da dirençler var. Şöyle bir baktığımız zaman yani.
üç Fibo'nun üzerinde kalırsa biliyorsunuz ki buradaki üç Fibo'nun Fibo'ları, yani buradaki bölgeler artık hedef nok-, hedef noktalar, hedef dirençler haline geliyor. Hal bu şekilde arkadaşlar. Yani beş on dokuz şu an önümüzdeki ilk direnç. dört seksen altı dört yetmiş yedi aralığı komple bizim için destek aralığı ama tercihen dört seksen altının üzerinde olsak daha iyi olur. yetmiş yedinin altında dört buçuğa bakmaya başlarız destek olarak. Böyle söylemiş olayım. Umarım değerlendirenler olmuştur. Buradaki analiz sonrasında gerçekten çok güzel gitti yani. Ben şurada belki de durur diyordum artık. Ona rağmen iyi gitti. Umarım faydalı olmuştur diyelim. Böyle söylemiş olayım arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere diyelim.